Merhaba değerli izleyenlerim, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Antalya Manavgat'tayız. Yanımızda kafe ve çiğ köfte alanında hizmetlerini gösteren Murat Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için ayrıyeten çok teşekkürler tekrar.
Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sizleri tanıyalım kısaca.
Ben Murat, Mardinliyim aslen. 3 yıldır buradayım. 3 yıldır hizmet veriyorum. Daha önce başka sektördeydim. Buraya geçtim. 3 yıldır devam ediyorum. Buradaki Manavgat'ta müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyorum.
Harika. Çiğ köfte denilince tabii akan sular duruyor bizim için. Çiğ köftemiz, buradaki faaliyetlerimiz neler?
Burada çiğ köfte dışında kafe hizmeti verdiğimiz için içecek olsun, tost olsun, menemen tarzı olsun, o tarz yiyecekler veriyoruz. Müşterilerimiz genellikle çiğ köfte daha çok talep ediyorlar. Çiğ köftenin Hacı Alioğlu olması nedeniyle biraz daha şey olması, isim belki duyulmamış ama kalitesi ve şey lezzetinden de belli oluyor. Bizim helal olduğu için herhangi bir katkı maddesi yok. En başta onu söyleyeyim. Çiğ köfteden de çok memnun kalıyorlar. Size birazdan tadına bakar, ondan sonra konuşuruz dediğim şekilde. Başka faaliyetlerimiz burası. Yani bir hem kafe olarak hem de çiğ köfte olarak devam ediyoruz burada.
Önemli olan noktalardan biri çiğ köftede aslında hijyen ve ürünlerimizin tazeliği. Bunlardan bahsedelim biraz da.
Bize evet, bizim taze zaten günlük gelen ürünlerimiz. Yani en fazla 2 günde veya 3 günde gelen ürünlerimiz var. Günlük olarak geliyor ve hijyen olarak bütün belgelerimiz var. Hijyen belgesinde olsun, helal olsun. En başta zaten tamamen bitkisel, organik, şey yok, haram dediğimiz bu MSG yok, Çin tuzu yok. Onlar çok önemli. Onun için çiğ köftemize biz şey veriyoruz yani, onay veriyoruz. Ve ben başka çiğ köfte olarak getirmiyorum. Başka bir firmayla da çalışmak istemem. Çiğ köftemiz iyi yani.
Aslına bakarsak yemeyeceğimiz bir ürünü asla burada satmıyoruz, müşterilerimize vermiyoruz.
Evet, aynen. Ben zaten yemediğim bir ürünü vermem. Bundan daha önce firma da değişti. Daha önceki firmamız pek şey değildi. Şu an isim değişti. Buldumlar aldılar. Şu an kalite bakımından çok iyi. Yani, daha öncekine nazaran iyi. Diyeceklerim bunlar yani.
Peki talep ne durumda? Talep nasıl ilerliyor?
Talep şu an var. Benim genellikle öğrenci şeyim, müşteri portföyüm. Öğrenci olunca tabii ki büyükler de geliyor. İsteyen bir daha yiyor. Yemek isteyen tekrar istiyor. Gelen giden çok oluyor, çok şükür. Yine Bir şekilde bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Kampanya yapıyoruz. Şu an ekonomik krizden dolayı da biraz düşüşler var ama yine de biz müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Buraya gelen müşterimizi eli boş yollamıyoruz da diyebiliriz.
Aynen bu şekilde, yani çoğu öğrenci parası olmamasına rağmen yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika, aslında öğrenci dostuyuz. Özellikle çiğ köfteden bahsettik ama ben birazcık da kafe kısmına girmek istiyorum. Kafe kısmımızda ne gibi faaliyetlerimiz var?
Kafe kısmında burada sadece nargilemiz var, tavlamız var. Çoğunlukla okey falan isteniyor da okey verilmiyor. Çünkü onun için ayrı bir şey. Burada oturup çay içiyorlar, kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar. Özel günler oluyor mesela doğum günü, nişan gibi şeyler oluyor. Burada üst katımız özellikle orada faaliyet gösteriyoruz. Kafe dışında bu şekilde ilerliyoruz. Okey veya kağıt falan bir şey yok. Artı kafede dediğim şekilde tostumuz var, tost çeşitlerimiz var, işte menemen var, içli köftemiz var. Çiğ köfte dışında artı künefemiz var. Firmanın kendi sunduğu künefe var. Mısır var, o şekilde bardakta mısır falan. Çay ve kahve, soğuk içecekler bu çeşit.
Çeşitlerimiz aslında çok geniş. Bir de buradaki kapasitemizden bahsedelim. Aynı anda kaç misafir ağırlayabiliyoruz?
Aynı anda burada pandemiden sonra diyeyim yaklaşık bir 60-70 kişi ağırlayabiliriz. Ayrı ayrı 3 grup halinde de ağırlayabiliriz. Hem bahçe olsun, hem yukarısı olsun, hem burası olsun. O şekilde ağırlama şansımız var.
Harika. Özellikle ben kampanyalardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bünyemizde kampanyalarımız var. Bunları bir de sizden dinleyelim.
Tabii her ayın 5'inde %50 bedava oluyor. Firmanın yaptığı bir ürün. Artı bizim de yaptığımız öğrenci olduğu için ayran ve dürüm ayranla beraber 20 liraya. Onun dışında kiloluk şu an her zaman geçerli olan kiloluğun yanında da bir litre kola hediye ediyoruz. O şekilde kampanya yapıyoruz. Yani müşterilerimiz mahrum kalmasın. Özellikle bu yıl başında bayağı bir talep olabilir. Onun için kola da bayağı bir gidiyor. Ondan böyle bir kampanya yaptık.
Harika. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken özellikle müşterilerimiz ve izleyicilerimiz için sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya hesaplarını da alalım sizden.
Tabii ki sosyal medya hesabımız Instagram'da HACİALİOĞLU Çiğ Köfte olarak geçiyor. Facebook'ta tekrar HACİALİOĞLU Çiğ Köfte olarak geçiyor. Normal Manavgat'ın hemen kaymakamlığın arkasındayız. Çok yerimiz önemli şey değil, uzak bir yer değil. Telefonlarımız zaten orada mevcut. Adres bilgilerimiz de orada mevcut.
Çok teşekkürler. Programı kapatmadan önce Murat Bey, izleyicilerimiz için sizden güzel bir mesaj alalım.
En başta bu 2022 yılının en son gününde herkese yeni yılı kutluyorum. Yeni yılda istedikleri şeyler olsun, sağlık, mutluluk olsun diyorum. Ve bir gün beklerim Hacıalioğlu'na çiğ köfte yemeye gelmelerini bekliyorum. Sadece çiğ köfte değil, çay olur, kahve olur. Ya ortam biraz nezih bir ortam. Beklerim. Bunu diyorum. Teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Biz çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için tekrar. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.